Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın devamı geliyor. Minecraft ikinci bölümünden e, herkese merhabalar arkadaşlar. Size beş like atın demiştim. Siz e, on üç like atmışsınız. Teşekkür ederim. Görüntülenme sayısı çok yüksek. Aboneliklerim yükselmiş. Teşekkür ederim. Takipçilerimizi görüyorum. Şimdi Minecraft e, ikinci bölümüne e, devam edeceğiz arkadaşlar kaldığımız yerden. Şimdi biz bir girelim. Şimdi sunucuya gireceğiz. Heh, buradan giriyoruz arkadaşlar. Sunucu bulunamadı dedi. Çıkalım, tekrar girelim. Tekrar giriyoruz. Aa, giriyor sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu video bir tık kısa olabilir. Özür dilerim. Bir tık kısa olabilir. Bugün açılır inşallah bu Minecraft. Minecraft açılacak arkadaşlar şimdi inşallah. Açılacak şimdi. İnşallah açıl ya. Art-, artık açıl ya. Allah Allah. Allah Allah. Sinirlendirdiler beni ya. Yükleniyor diyor, yüklenmiyor. Şimdi yükleneceğini umut ediyorum. Ya da şöyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Şöyle çıksak, tekrar girsek falan. Şöyle girelim. Çünkü az önce sunucu açılmıyordu arkadaşlar. Oynaya tıklıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Takipçilerimizin sunucusuna giriyoruz. Aha, açılıyor sanırım. Açılacak inşallah.
Evet, yükleniyor. Açılacak. Bir tık zaman alabilir. Ama hiç zaman alacağını düşünmüyorum. Aynen. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tabii sonucumuz bir e, açılırsa hayatta kal yazıyor ve yükleniyor yazıyor. Evet, açtık. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir ekran gelirse heh. En son arkadaşlar sizlerle birlikte biz bu e, maden gibi olan yerde küçük bir ev yapıyorduk. Bu evi de e, geliştireceğim arkadaşlar. Bir de bu bölümde sizinle zaten ev yapacaktım. O zaman şimdi gelin sizlerle bu evi bir genişletelim diyeceğim. Ama burayı bir yapmayacağız ama. Çıkacağız şimdi buradan arkadaşlar. Taşınacağız. Artık e, yeni bir yere evimizi yapacağız. Şunları da alalım. Heh. Şunu da alalım arkadaşlar. Alalım alalım alalım. Kırdık kırdık kırdık. Okey. Şimdi buradan çıkalım artık, gidelim. Şimdi arkadaşlar güzel bir yere ev yapmam lazım benim. Güzel bir yere bir ev yapacağım. Koş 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 arkadaşlar, koşun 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 koşun. Buraya mı yapsam acaba? Ay, şu bir tık daha üste gidelim. Bir tık daha üste gidersek belki orada da bulabiliriz. Güzel bir yer. Bas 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 bas. Aha. Bu ormanlık bir tık korkunç olacak. O yüzden ormanlığa girmeyeceğiz. Şimdi şöyle bir gidelim. Şu bu buraya da yapabilirim aslında evimi. Ama burası olmaz. Niye? Güzel durmuyor. Kötü duruyor arkadaşlar. Burayı bir kıralım. Bir çıkalım. Kurtulmak istiyorum. Kurt Hadi kurtulalım. Tamam. Çok az kaldı. Şuraya da çıktık mı? Şurayı da bir atlatsaydık hayırlısıyla güzel olacaktı. Şu ineği bir öldürelim. Derisini alalım. Pat, tamam. İnek de öldüğüne göre yolumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki çiçeği bir kıralım. Kırıl. Kırılacaksın mı? Heh. Abi burayı, aa, şu düzlüğe yapabilirim diye düşünüyorum. Aa, tam burayı yapabilirim arkadaşlar. Aynen burayı yapacağız şimdi arkadaşlar. Gelin bir ilkin alanımızı açalım. Şurada bal kabağı mı var? Ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar? Uuu, burayı yapalım. Evet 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 arkadaşlar burayı yapalım. Burası daha güzel, burası daha Ama ilkin şu alanı bir temizleyelim. Yap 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 yap. Kıralım kıralım kıralım, iyice kır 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 kır. Kimsecikler gelmesin. Zombi mombi falan. Şu an hiç çekemem zombileri arkadaşlar. Şurayı şöyle bir kıralım. Kır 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 kır. Kır şurayı da kır, tamam. Şimdi bu düzlüğe güzel bir ev yapacağız arkadaşlar şimdi. Ama şurayı bir kapatmak istiyorum. Ee, hemen şu şeyimiz gelsin. Aa, attım. Çıkalım. Heh. Şunu seçelim. Ee, bunun yerine koyalım. Heh. Şimdi oldu. Şu suyu da bir kapatalım. Şimdi şurayı da şöyle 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 yapalım arkadaşlar. Tamam. Şuradakini de alalım. Hop tamam. Şur şuradaki bütün çimenlikleri de bir kıralım. Kıralım kıralım kıralım. Kırdık. Tamam. Bir de şuradaki domuz kardeş git. Şimdi alalım bir şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar geldik gelelim. Crafting table'ımızı alalım. Sonra crafting table'ımızı şuraya bir koyalım. Tam buraya koyalım. Heh. İçine girelim. Sonra bunu da alalım, buraya koysak. Bunu da böyle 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 baya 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 yapalım arkadaşlar. Yapalım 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 yapalım. Baya bir yapalım arkadaşlar. Yapıyoruz. Evet, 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 evet. Son bir stack. Hadi. Tamam. Bu kadarı yeter bize arkadaşlar. Ama akşam oluyor. Bakın arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın. Akşam olduğu için hemen gündüz yapalım. Bam. Zombi yok değil mi? Korkarım ha. Heh, zombi yok. Okey. Şimdi bunu buraya alıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Tamam. Şimdi burayı şuradan bir başlayalım. Bam. Bam. iki, üç, dört, dört, beş. Değil mi? beş oldu. Ee, beş oldu. Tamam. Çok güzel olacak şimdi. Şurasını yapalım. Şöyle. Hatta bir tık daha mı ilerlesek? Aynen. Şurası güzel işte. bir, iki. Şu bitene kadar işte.
Oo, çok gittik. Hemen kır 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 arkadaşlar. Kır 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 kır. Oluyor. Bir kat daha inelim. Bir kat daha inelim. Tamam. Şimdi şurayı da bir tane desek. Yani şuraya da bir tane de şuraya. Şöyle gelelim. Hı. Karşısı okey. Bam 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 bam.
Erkek erkek Instagram'da yok yok geçti.
Sonra bam bam.
Yeter olmuş ya.
Bir bakayım.
Instagram'da var.
Ee, hı.
Göstermiyorlar işte. Tek görmüyorsun.
Bir şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Kır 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 kır, burayı da kıralım. Heh. Bence tam oldu. Değil mi? Hemen ölçelim arkadaşlar. Bir bakalım. Tam mı? Hayır. O zaman biz de tam yapalım. Şurayı da şöyle yaptık mı? Hop, tamam. Kıralım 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 burayı, kır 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 kıralım arkadaşlar. Şunu da kıralım. Bunun niye burada bir işi var? Kırdık, tamam. Şimdi son bir tane kaldı. Onu da şunun üstüne koyacağız şimdi arkadaşlar. Ama bu sefer yünden çıkacağım. Şuraya geldik. Zıpladım, koydum. Tamam, bitti. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane daha bulabilir miyiz acaba? Bir tanecik sadece. O etrafımız zaten huş odunlarla dolu. Bir beşlik daha bulursak güzel olur. Bir, iki, ve şurayı da yapalım. Üç,
Ya yok ya
dört, şöyle de beş. Tamamdır arkadaşlar.
Çekme gibi bir şey
Şimdi şuraya gelelim. Şöyle yapalım.
En azından su bitmez.
Hı, şöyle arkadaşlar.
Ne?
Şimdi şunu da aynı. Tamam, düz güzel oldu. Hop. Bir bakalım arkadaşlar şimdi bir saniye. Tam olmuş. Bir tane daha çıkalım. Bam, tamam, bir tane daha çıktık. Şimdi şunu şuradan şöyle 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 getirelim.
Şöyle
Heh. Şurayı da şöyle şöyle yapalım.
İkinci bölümde ev yapacağım demiştim çünkü arkadaşlar size. Ama dur, böyle bir ev değil. Bir saniye. Dur, yanlış oldu. Şöyle olacak. Heh. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir yapalım. Tamamdır. Şunu, şunu, şunu şöyle yapalım. Bam, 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 bam. Sonra şuraya gelelim arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde uygulayacağız. Şimdi bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Tamam. Şurayı kır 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 kır. Tamam. Bam, bam, bam. Tamamdır. Şimdi tam oldu değil mi arkadaşlar? Aynen. Şimdi bakın arkadaşlar ne yapacağım. Hazır mısınız? Bir.
Bence de gelecek beş
Şu ilkin şu üstü bir kapatalım. Şu üstü bir kapatalım biz bir ilk.
İyi
Kapat kapat kapat.
Onun
Şöyle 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 şöyle.
Geri gönderdiler.
Kır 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 kır.
Geri gönderdiler.
Tamam. Şimdi gel buraya. Bam bam bam. Bam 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 bam. Aynı şekilde buraya da arkadaşlar yapalım yapalım yapalım. Şuraya da aynı şekilde, tamam. Şimdi arkadaşlar orası böyle olacak ama burayı böyle yapacağız. Bum bum bum. Giriş öbür yan tarafı olacak arkadaşlar. Hı? Bu neymiş? Ha, bunu da alalım arkadaşlar. Şöyle şuraları kapat kapat. Sonra şuraları yap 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 yap. Şunları da şöyle yap yap yap.
Şey
Yap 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 yap. Kır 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 kır. Tamam. Bunu da buraya koyduk. Ya ne işin var ya? Bir çık git ya. Şimdi şuraları da aynı şekilde kapatalım. Güzel bir ev olacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle burası güzel bir büyük bir ev olacak.
Ülkeyi kurdu.
Bam bam. Bam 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 bam. Bakın. Acele işe şeytan karışmış. Bom bom.
İlk kadını yapmış.
Tamam.
İlk yeni yapacak.
Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle yapacağız. Şimdi buradan arkadaşlar, hatta şundan,
Böyle çamaşır başladı
pardon, Bir üç tanesini alalım şimdi. Hatta altı tanesini, dokuz tanesini alalım. Bunu buraya koyalım.
Koca
Bir, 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 bir.
Resim şeker yapacağım.
Hemen şuraya bir,
Resim şeker yapacağım.
bir.
Ama şimdi nereye büyüdü?
Şunu şuraya da bir,
Bir
bir,
Ama
bir, bir. Tamam. Sen de şuraya gönder. Kaç tane oldu? on iki tane. Tamam. on iki tanenin hepsini şuraya şöyle bir dizelim.
Aa bak önden şeyi de almam lazım. Lavabo ya, banyo lavabosu öyleydi. Aynısı var mı oraya?
Akşam oluyor. Hemen sabah yapalım.
Yoksa ikisini de resmi çekeyim şurada.
Önler.
Bunları ben resim çekeyim ya.
Şurayı da şöyle aynı şekilde.
Aa, çirkin duruyor çünkü. Bir tek bizim lavaboların
Bum, bum, bum.
bir de bu tuvaletin musluğunu niye değiştirmedim?
Bitti. Bir tane daha yapıyoruz.
Yaptırırken.
Şimdi arkadaşlar buradan şu kadar bir tane alalım.
Orayı da
Bir. Bir tane daha alalım. Bir. Bir tane daha alalım. Bir. Tamam. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi şuraya geliyoruz. Buraya içten yapmayalım, dıştan. Tamam. Şimdi nasıl durdu bir bakalım. Böyle durdu değil mi? Tamam. Sonra şuraya da geliyoruz. Şimdi
Hele şu
içeri geliyoruz. İçeri gidelim. Şimdi arkadaşlar içeriden de böyle gözüküyor değil mi? Böyle. Yani güzel gözüküyor. Güzel. Fena değil. Şimdi şu yeri bir kazalım. Şimdi şuradan e, kaç tane, kaç tane lazım? İki tane lazım. Şuraya koy. Bir tanesini al koy. Tamam, çubuğumuz oldu. Şimdi bir tanesini koy. Sonra bir tanesini daha koy. Sonra buraya geliyoruz. Ee, şuradan bir tane alacağım sadece. Sadece bir tane. Tamam. Küreğimiz doldu arkadaşlar. Sonra şu küreği şuraya atalım.
Orası var ya,
Sonra şunu, şunu tıklayalım. İyice yerleri kıralım.
İyice yerleri kır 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 arkadaşlar. Şöyle kıralım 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 kıralım. İyice kır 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 kır. İyice kıralım, güzel bir yer olacak arkadaşlar burası. Kıralım kıralım kıralım. Güzelce kıralım. Tamamdır. Şimdi hepsini toplayalım. Hepsini topla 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 topla. Tamam. Şuraya geliyoruz. Tamamdır. Kıralım şunu da arkadaşlar. Şurayı da koyalım. Şuraya da dizelim. Şöyle şunu da yapalım. Evet arkadaşlar, güzelce. O şeyimiz bitmiş. Odunumuz bitmiş. Pardon, odun dedim, tahtamız bitmiş. Şöyle şöyle yapalım. Şunu da yapalım. Okey. Bakın çok güzel oldu. Şimdilik şurayı şöyle yok ya, kalsın burası. Şunu benim yünüm nerede? Ha. Bunun bir tanesini alalım. Pardon. Bunun bir tanesini al buraya. Bunun bir tanesini al buraya. Bunun, bunu da al buraya. Sonra arkadaşlar hatta bir saniye. Bunun üç tanesini alalım buraya koy. Tamam. Bura. Bura. Tamam. Bir tane yatağımız oldu. Şimdi şu yatağa tıklayalım arkadaşlar. Kırmızı yapalım. Da yok, kırmızı yapmayalım. Bir yatağı alalım. Şu başa mı yapsam da yok yok, burası iyi. Koyalım. Böyle. Tamam. Doğma yerimizi ayarlayalım en azından. Şunu da kır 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 kıralım. Kır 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 kır. Tamam. Şimdi şunu bunu da alıyoruz. Buraya böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bakın burayı lazer sistemi gibi yaptım. Bakın. Şimdi benim fırınım nerede? Fırınımızı alalım arkadaşlar.
Sonra şuradan şu fırının üstüne tıkla. Şuraya da koy. Bunun üzerine de köy alanını koy. Tamam. Bir de evimizin dışından bakalım nasıl olacakmış. Bakalım arkadaşlar. Evimizin dışı böyle. Güzel duruyor arkadaşlar. Evimizin girişi buradan olacak. Buradan olacak arkadaşlar ev girişi. Şurayı bir kıralım. Şöyle kır kır kır, tamam. Şimdi şuraya geliyoruz. Sonra şuradan şunun bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Şurada. Şunun bir tanesini alıyoruz şuraya. Sonra şunun bir tanesini daha alıyoruz şuraya. Şunu da alıyoruz şuraya. Şunu da alıyoruz şuraya. Şunu da bir tane daha kaldı. Bunu da koy. Tamam. Üç tane kapı oldu maşallah. Şimdi burayı da kıralım. Okey. Bitti. Kapıyı da dıştan koyalım. Oo, çok güzel oldu. Bakın. Evimizin dıştan görünüşü böyle arkadaşlar. Böyle. Buradan bakalım, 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 bakalım. Böyle arkadaşlar. Evimizin üstüne de çıkabiliyoruz. Böyle bakın. Bakın. Burası da bizim evimizin üstü. Böyle. Buraya da çit falan koyarız belki arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.